Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğumuz İş Bankası'nın San Francisco'daki teknoloji iştirakı MaxTech'in C E O'su Burak Arık. Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey. Nasılsınız? İyi günler dilerim.
Öncelikle tabii Amerika'da gecenin bir saati sizi uykusuz bıraktık. E, davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz bu geç saatlerde sizin için.
Ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani biz çok Türkiye'ye çalıştığımız için bizim için çok olağanüstü bir durum değil.
Evet, çok teşekkürler.
Sefer Bey, yaptığımız e, toplantılar bunlar. Hı hı.
Çok teşekkürler. Ee, evet, dünyada bütün gündem başta finans sektörü olmak üzere birçok sektörün gündeminde yapay zeka var. Hatta ülkelerin gündeminde yapay zeka var. Tabii ki konu yapay zeka olunca biz de bugün San Francisco'ya gidelim dedik. Keza son yapılan çalışmalarda e, dünyada yapay zeka üzerine çalışanların yüzde elli dokuzu Amerika'daymış. Muhtemelen bu yüzde elli dokuzunda yüzde doksanı San Francisco yakınlarındadır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Burak Bey bize bu alandaki gelişmeleri detaylı bir şekilde anlatacak. Özellikle e, üretken yapay zeka, iş yapış şekilleri nasıl etkiliyor, e, bankacılık ve finans sektörünü nasıl dönüştürecek detaylı bir şekilde konuşacağız. Ve tabii ki Silikon Vadisi'nde öne çıkan e, teknolojiler neler, e, özellikle startupların, girişimlerin hangi alanlarda, hangi dikeylerde yoğunlaştığı yine bir diğer konu başlığımız olacak. Burak Bey, bütün bu konulara geleceğiz ama öncelikle tabii MaxTech'i hikayesiyle başlayalım. E, bilmeyen izleyiciler, izleyicilerimiz için e, iki bin on altı yılında aslında İş Bankası'nın dijital dönüşümüne için San Francisco'da kurduğu bir iştirak ama aradan geçen yedi yıllık sürede e, oldukça iddialı bir şirket haline de geldi sanırım.
Evet, çok teşekkürler Sefer Bey. Öncelikle. E, aynen bahsettiğiniz gibi e, şirketimiz iki bin on altı yılında kuruldu. Aslında şirketimizin burada kuruluş hikayesi e, İş Bankası üst yönetiminin iki bin on beş yılında e, buraya yaptığı bir ziyarete dayanıyor. E, bu, bu ziyarette işte girişimlerle, üniversitelerle, hızlandırma merkezleriyle, işte girişimlerle e, ve işte V C'lerle yapılan toplantılar neticesinde buradaki atmosfer tabii çok etkileyici bulunuyor ve yani inovasyonun doğru adresi burası, biz buraya bir şirket kurmalıyız kararı e, çıkıyor. Ardından işte Softtech içerisindeki süreçler neticesinde e, MaxTech C E O olarak ben atandım. E, Mayıs ayında, iki bin on altının Mayıs'ında taşındım. E, iki bin on altının e, Ağustos'unda şirketimiz San Francisco'da faaliyete başladı. Dediğiniz gibi e, temel misyonumuz İş Bankası'nın dijital dönüşümünü ve Softtech'in teknolojik gelişimini destekleyecek şekilde Silikon Vadisi'nden işbirlikleri yapmak, çeşitli partnerlikler kurmak bizim e, şirketimizin kuruluş misyonu buydu. Hatta bu e, anlamda e, birçok irili ufaklı proje yaptık Sefer Bey.
Hı hı.
E, bunlardan ilk projemiz e, aslında şu anda birkaç hafta önce de beşinci yaşını kutladığımız Maxi oldu. E, İşcep içerisinde bulunan yapay zeka asistanı aslında ilk temelleri bu San Francisco'da bizim MaxTech tarafından atılmıştır. E, belki biliyorsunuzdur, e, İş Bankası, İşcep'te şu anda Global Finance, New York merkezli Global Finance tarafından en iyi e, mobil bankacılık ödülü aldı. O yüzden bizim de bir e, yani e, çorbada tuzumuz varsa e, olduğu için çok mutluyuz bu durumdan dolayı. E, tabii bu geçen zaman içerisinde dediğiniz yedi sene geçti. Az bir zaman değil aslında. E, biz İş Bankası'nda çalışırken bir yandan da Türkiye'nin diğer değerli kuruluşları da bize ulaştılar. Dediler ki Burak, hani tamam İş Bankası iştirakçısınız, hani biz de Silikon Vadisi'nde ne var ne yok, biz de sizlerle çalışmak istiyoruz dediler. Bir anda aslında e, kendimizi İş Bankası dışında başka diğer firmalar çalışırken e, bulduk.
Sektörde diğer bankalarda da çalışıyorsunuz.
E, tabii buradaki evet çalışıyoruz. O, diğer bankalarda çalışıyoruz. Dediğim gibi yani şeyden e, buradaki bir girişimcilik, e, yani burada aslında her tarafınız girişimciler dolu. Biliyorsunuz Silikon Vadisi'nin zaten.
Evet.
Bu girişimcilerin bu hikayeleri ilham veriyor size ve siz de e, ürün geliştirmek istiyorsunuz. Biz de bu anlamda Lunafi ve Entrepreneur isminde iki ürün yap, geliştirdik. Ve bu ürünlerimize şu anda e, yaklaşık elliden fazla müşteriye, bunların yarısına kadarı yabancı, yarısı Türk olmak üzere şu anda onlara hizmet veriyoruz. Yani yedi yıl içerisinde şirketimiz e, hani bir Ar-Ge ofisinden daha çok işte ürün geliştiren, e, aynı zamanda dışarıya hizmet veren, e, hatta hatta ilk defa ben sizin kanalınızda şu an açıklıyorum. E, Silikon Vadisi'ndeki girişimlere yatırım yapan bir şirket haline geldi. Yani şu anda bir aynı zamanda C V C fonksiyonu da üstlendik. Bir, bir Corporate Venture Capital gibi tanıştığımız e, şu anda girişimlere yatırım yapmaya bu sene itibariyle başlamış durumdayız.
Yani Maxitech Silikon Vadisi'ndeki girişimlere, girişimlere de yatırım yapıyor artık.
Yani bunu da haberini sizden paylaş paylaşmak istiyorum. Evet, yani iki bin yirmi dört yılı itibariyle başlıyoruz.
Başlıyorsunuz.
Öyle bir şeyimiz var. Evet, evet.
Şimdi, şimdi Burak Bey, tabii Silikon Vadisi startuplar, işletmeler, yatırımcılar açısından e, önemli fırsatlar sunuyor. Tabii buradaki inovasyon çalışmaları birçok sektöre de yön veriyor. Son dönemde orada öne çıkan trendler, e, en çok yatırım alan, dikeyler, alanlar neler? Bir onu sorayım. Bir de tabii ki e, siz uzun yıllardır oradasınız. A B D'deki bankacılık ve finans ekosistemiyle bunu fintechler, startuplar ve bankalar olarak düşünebiliriz. Türkiye'ye baktığımızda iki ekosistemi karşılaştırırsanız neler söylemek istersiniz?
Hı, tamam. Tabii ki çok seve seve. Güzel bir soru bence. Şimdi hani bu özellikle ikinci sorudan başlayayım isterseniz.
Lütfen.
Ee, hani burada hani teknik e, sorulardan ya da işte regülasyondan ziyade hani ben hayatı boyunca Türkiye'de yaşamış birisi olarak, yedi sene önce de Amerika'ya yerleşmiş birisi olarak hani kendi hayatımda aslında gözlemlediğim farklılıkları size anlatmak isterim açıkçası.
E, bizim e, buraya gelirken ben ve aslında diğer arkadaşlarım en büyük karşılaştığımız sorun bir kredi skoru e, oldu. Burada Amerika'da kredi skoru gerçekten çok çok merkeze alınan e, bir şey ve kredi skorunuz yoksa gerçekten çok zorlandığınız bir durum söz konusu. Yani kredi skorunuz yoksa eğer ev sahibiniz size ev vermez. Kira, kira, yani kiraya çıkamazsınız. Ya da işte bir araba alacaksınız diyelim, arabayı vermezler. Ya da yani geçtim onu, kredi kartı bile bankalar kesinlikle vermezler kredi skorunuz yoksa. Tabii bu e, bizim gibi sonradan gelen insanlar için çok büyük bir sorun oluşturuyor. Bunu da çözmek için e, birçok fintech var. Biz de bunlardan faydalandık ve kredi skorumuzu zamanla oluşturduk. Yani böyle bir ilk fark, büyük farklılık olarak bunu söyleyebilirim. Hadi diyelim ki kredi skorunuzu oluşturdunuz, kredi kartınızı aldınız diyelim ki. E, kredi kart ödemesi yapacaksınız diyelim. Şimdi aynı bankada hem hesabım var hem kredi kartım var. Hesabımdan kredi kartıma Sefer Bey para gönderiyorum. Üç gün sonra kredi kartı bakiyesi güncelleniyor. E, yani böyle bir dünya, biz tabii Türkiye'de her şeyi anlık yaşamaya çok alıştığımız için bize çok açıkçası ilk başta zor gelmişti. Tabii bunu aslında şeyleri doğuruyor. Yani böyle zorluklar işte PayPal'ın, işte Venmo'nun, Cash'in yani aslında çıkmasına sebep olan e, durumlar. E, böyle gerçekten ödeme tarafında çok büyük bir hantallık vardı. Tabii şimdi e, bundan dolayı bu e, bu girişimleri aslında yedi tane Amerika'nın en büyük bankası e, Zelle diye bir sistemle karşılık e, verdi.
Hı hı.
Ama bu sadece yedi sistem, yedi bankayı kapsayan bir şeydi. E, en nihayetinde bu sene Temmuz ayında Fed, yani Amerikan Merkez Bankası FedNow diye bir e, sistem çıkardı ve bu sistem sayesinde hani şu anda yedi yirmi dört aynı bizim Türkiye'deki gibi e, para transferi yapılabilir hale geldi ama anca geldi diyeyim hani size.
Hı hı.
E, yani bunda tabii şöyle şey var. Ben şimdi şu, şöyle bir benzetme yapıyorum burada. Şimdi bizim Türkiye'de e, bankalarımız inovasyonu en yakından takip eden e, kurumlar, kurumların başında geliyor. O yüzden hani e, Türkiye'deki yetişmiş kalifiye insan kaynağı da bankaları tercih ediyor.
Evet.
Ve bu durum aslında birbirini de böyle destekleyen bir döngü haline geliyor. E, ama Amerika'da ise ben hani bunu göremedim açıkçası. Amerika'da daha çok özellikle teknoloji alanında çalışanlar e, daha çok teknoloji şirketlerini ya da startupları tercih ediyor. Bankalar açıkçası son sıralarda bence yer alıyor. O yüzden bankaların inovasyon anlamındaki e, hareket alanı da bence bayağı bir e, yavaşlıyor. Ve bu fintechler için bulunmaz nimet Sefer Bey.
Evet. O yüzden de çok unicorn fintechler çıkıyor oradan galiba.
Yani ne kadar aynen. Aynen. Ne kadar çok sorun varsa fintechler de o sorunları adresleyip oradan e, çok güzel işler çıkartıyorlar. E, yani bu işte buna bence de bir de aracı da şey oldu açıkçası. Hani Türkiye'de olmayan e, bir e, account aggregator dediğimiz bizim hani e, bir hesap birleştirici firmalar var. Bunların en başında Plaid geliyor. Yani diyelim ki siz bir fintech bir uygulama yapacaksınız Sefer Bey. E, ve müşterilerinizin tüm hesaplarını, tüm kredi kartlarını tek bir yerde göstermek istiyorsunuz.
Yani şu anda bunu yapmanın Türkiye'de çok kolay bir yolu yok. Yani var tabii ki de e, burada iki bin on dörtten beri e, var.
Evet.
Tek bir sistem çağırıyorsunuz ve o sizin yerinize bütün müşterinin hesaplarını, kredi kartlarını tekrar toparlıyor. Tabii o size aylar kazandırıyor açıkçası.
Evet.
Yani bu çok bur-, buradaki ekosistemi yaşartan bir durum bence. Bu önemli bir faktör e, diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bir diğer konuda tabii e, burada bu e, A P I'lerle beraber servis bankacılığı çok gelişti Sefer Bey.
Hı hı.
Yani çok fazla sefer şey var, servis bankacılığı oyuncusu var piyasada. Yani sizin dijital bir ürününüz varsa bu dijital ürününüzü çok hızlı bir şekilde fintech'e çevirebiliyorsunuz. Kredi kartı verebiliyorsunuz, debit kart verebiliyorsunuz, hatta kredi verebiliyorsunuz. Yani bunlar bence farklılıklar.
Evet.
En son yani şeyi söylemek isterim. Süper app'lerle ilgili bir şey söylemek isterim. Amerika'da süper, süper app'ler hiç tut, evet hiç tutmadı açıkçası.
Kısaca onu da alayım, evet.
Süper, süper app'leri Amerikalılar çok nedense sevmiyorlar. Kültür farklılığı olabilir, işte veri güvenliği, işte bunlar olabilir. Bir de Amerika'da şöyle bir fark var. Amerika'daki e, uygulamalar e, daha böyle yalın olsun. E, her işi böyle az değil ama bir işi mükemmel görsün e, derdinde. Onu yapmaya çalışıyorlar. O kadar çok Amerika'da alt grup, alt kimlik, alt segment var ki bunları adresleyen tamamen neo, farklı farklı neo bankalar var. E, yani işte siyahi Amerikalılara yönelik başka bir banka var. First Boulevard. İşte e, Asyalı Amerikalılara yönelik başka bir işte Chase Financial. Hatta yerli Amerikalılara göre e, Totem Financial. Yani farklı farklı birçok e, application farklı segmentler için oluşturmuş durumda Amerika'da.
Evet. Evet. Şimdi e, biraz yapay zeka konusuna gelmek istiyorum Burak Bey. Tabii ki son birkaç senedir çok konuşsak da aslında teknolojiye yatırım yapan firmaların uzun zamandır gündeminde yapay zeka. Tabii ki ilk ortaya çıktığından bu yana dönüştürücü etkisi çok derin oldu. Bankacılık ve finans sektörü dahil olmak üzere işletmelerin çalışma ve müşterilere hizmet sunma biçimleri değişti. Son on yıl, belki özellikle son beş yılı alabiliriz. Ee, oldukça önemli gelişmelere şahit olduk. Şimdi bu gelişmelere paralel başka bir terim çıktı. Generative A I, yani üretken yapay zeka ee, ve birçok iş modelini değiştirmesi gündemde. Ee, bankacılık ve finans sektörüne etkileri neler olacak üretken yapay zekanın?
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Ee, yani bankacılığa geçmeden önce bir hani biraz daha e, global perspektiften bakarsak e, duruma e, Sefer Bey, özellikle e, ya ülke ekonomilerine, global ekonomiye, hatta herkesin tartıştığı işimizden mi olacağız e, tartışmalarına girersek bu konuda aslında birçok farklılaşan fikir var. Kimi insanlar çok pozitif, kimileri çok pesimistik. E, biz bu konuyu mesela Goldman Sachs'teki arkadaşlarımızla toplantımızda gündeme getirdik. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diye. Onlar da onların yapmış olduğu araştırma ekibinin raporundaki verileri bizle paylaştılar. Bence çok oldukça etkileyici verilerdi. Yapay zeka ile beraber, özellikle üretken yapay zeka ile beraber e, dünyanın global üretimin, üretiminin yüzde yedi büyümesini bekliyorlar. Yani e, toplam, evet, yani toplam global G D P Amerika dünyada yüz trilyon dolar civarında.
Yüzde yedi.
Şu an yüz yedi trilyon dolar bir şey, bir çıktı bekleniyor. yedi trilyon dolarlık bir fark yaratmasından bahsediliyor.
Ki bence muhteşem bir e, sayı bu. E, bir diğer konu, en çok tartışılan konu işsiz mi kalacağız konusu. E, burada da bence çok e, güzel bir çalışma yapılmış. Evet, bazı işler yok olacak. O kesinlikle bence kaçınılmaz bir şey olacak. Ama yerine yeni yeni işler gelecek. E, bu hep böyle olmuş. Hatta bir örnek e, raporda yer alıyor. Şu anda e, var olan mesleklerin e, yüzde altmışı Sefer Bey bin dokuz yüz kırk yılında yokmuş. Yani böyle bir çalışma yapılmış.
Oldukça çarpıcı.
Evet, yani bundan yola çıkarak biz de hani beş on sene sonra, yirmi sene sonra mesleklerin çok değişeceğini çok net bir şekilde bence e, görebiliriz. Bu raporda bir de Türkiye özel bir veri de var Sefer Bey. E, yani e, Türkiye'deki bütün işlerin yaklaşık yüzde yirmisine yakınının A I tarafından, yani yapay zeka tarafından otomatize edilebileceğinden bahsediliyor. E, bu ise Amerika'da yüzde otuz e, seviyesinde. Şimdi eğer şeye gelirsek, sorduğunuz soru bankacılığa gelirsek işler daha da bence enteresan bir hale geliyor.
Evet.
O zaman da Accenture'ın e, birkaç ay önce yapmış olduğu bir rapor var. Orada şu gözüküyor. Bütün sektör içerisinde yapay zekadan en çok faydalanacak olan sektör bankacılık gözüküyor. Yani bütün bankacılık faaliyetlerinin yüzde yetmiş üçüne yakını yapay zekadan bir şekilde e, faydalanarak otomatik olabilir gibi gözüküyor. Tabii bu muazzam bir e, oran. Siz de takdir edersiniz ki.
Evet.
E, tabii biz bu oranı aslında önceden gördük Sefer Bey. Yani burada olmanın bir güzelliği de bu. San Francisco'dan biliyorsunuz doğuyor bu teknolojiler. Biz iki bin yirmi yılında e, çok tartışılan, birkaç hafta önce tartıştığımız OpenAI ile ilk toplantımızı yapmıştık e, burada.
Evet.
Hatta ve hatta e, o zaman G P T üç vardı, hiç dört yoktu, üç buçuk yoktu. O kadar etkilendik ki hemen e, şu an genel müdürümüz Hakan Bey, hemen Hakan Bey'e bir demo yaptık.
Sayın Hakan Aran.
Evet, Sayın Hakan, Hakan Aran'a demo yaptık. Arkasından Yönetim Kurulu Başkanımız Adnan Bey'e bir demo yaptık. Oraya kadar çıkarttık yani konuyu. Hani böyle bir şey geliyor. Buraya hazırlanmamız lazım e, dedik. Ve e, o etkiyle beraber e, iki bin yirmi, yirmi bir yılında OpenAI ile beraber Avrupa'da ilk hackathon'u Softtech'le beraber yaptık Sefer Bey. E, dünyada şimdi üçüncü kez hackathon yapan ekip e, biz olduk. Yani bu teknolojileri biz bayağı yakından aslında e, deneyimlemiş durumdayız. Tabii aradan geçen üç yıl içerisinde muazzam büyümeler oldu. Biliyorsunuz, izliyorsunuz ChatGPT işte odur budur.
Evet.
ChatGPT zaten yüz milyon kullanıcıya iki ayda geldi. Muazzam gelişmeler oldu. E, bir yandan e, şunu da söylemem lazım. Yani sadece OpenAI yok bu e, tabii ki dünyada. Ama e, Fed son bir yıl içerisinde beş kere faiz arttırdı biliyorsunuz ve şu anda beş buçuğa getirdi faizi.
Evet.
Bu durum e, V C yatırımlarında muazzam bir düşüşe sebep oldu. Şu anda e, rekor seviyelerde düşük ilerliyor. iki bin on beş seviyesinde şu an ilerliyor ama üretken yapay zekaya baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin iki buçuk katına çıktığını görüyoruz ve toplamda iki yüz iki tane girişime yirmi dört milyar dolar yatırım yapıldığını görüyoruz e, Sefer Bey.
Evet.
Bu da aslında bunun ne kadar bir momentum e, kazandığını daha bize daha güzel, daha net bir şekilde gösteriyor.
Evet.
Şimdi hani e, bunları söyledik. E, bunu yaptıktan sonra bir de hani şunu söylemem lazım. E, bankacılık tarafındaki use case'ine baktığımız zamansa hani biz bunu şu anda ikiye ayırıyoruz Sefer Bey. Birincisi kullanıcısının çalışanlar olduğu.
Diğeri ise kullanıcısının müşteriler olduğu diye ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
E, her tarafta o kadar, e, çok çarpıcı örnekler var. Çok kısa örnek vermek istiyorum. Zamanımız çok dar. Ben bıraksanız ben burada saatlerce konuşurum da e, çok kısa örnekler vermek istiyorum.
Evet, son beş dakikamız, size bir sorum daha olacak zamanı yönetme anlamında.
Evet, tamam. Tamam. O yüzden e, yani özellikle çalışanlar olduğu zaman e, yani kurumsal hafızanın, kurumsal bütün dokümanların tekrar toplandığı, çalışanların tek bir yerden bir insanla konuşuyormuş gibi soru sorabildiği, oradan işte özet alabildiği, analiz yapabildiği dünyayı düşünün. Ee, mesela biz işte e, buradayken Visa C E O'su Sayın Ryan McKinney'i görmüştük. O bize kendisi de gösterdi bu sistemi. Ee, benzer şekilde bir sürü banka şu anda bunu yapıyor. Ee, bizse bunu bir tık üstüne, bir katman üstüne yapıyoruz. Ee, şimdi bu, bu sistemlere bir e, ete kemiğe büründürüyoruz diyeyim. Bunlara bir çalışanlara bir, e, bir nasıl diyeyim size, bir görsel, bir e, avatar oluşturuyoruz. Onlara e-mail veriyoruz. İşte WhatsApp'la cevap verdiğini düşünün. Hani e, sorduğunuz sorulara sistemin size cevap verdiği ve en doğru şekilde cevap verdiği bir dünyayı düşünün. Şu anda biz onun üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Yine şeye gidersek, e, hani müşterilere dokunan tarafa gidersek, tabii orası, orası biraz daha riskli Sefer Bey. Çünkü yani yapay zekanın ürettiği e, metni direkt müşteriye gönderdiğiniz zaman herhangi bir e, tehlikeli ya da hatalı bir mesajda müşteriyi kızdırma şansınız çok yüksek. O yüzden burada aktivite biraz daha az.
Evet.
Ama orada guardrail dediğimiz, yani e, bu yapıları kontrol eden yapılar şu anda çok gelişiyor.
Hı hı.
E, bunlar vasıtasıyla müşterilere direkt giden işler devreye giriyor yavaş yavaş. Hani biz de kısmetse marketing tarafında e, yani müşterilerimiz iletişim kurarken direkt onlara özel, onların ilgi alakalarına, onlara e, özel birebir e, hiper kişiselleştirilmiş mesajlar göndereceğiz, iletişim yapacağız.
Evet.
Şu anda biz de onu çalışıyoruz diyeyim.
Hı hı.
Hani çok kısa böyle özetlemiş olayım ama e, bunun hani gelecekteki gittiği yeri de çok kısa söylemek isterim. Şu anda arayüz, yani insanlarla e, yapay zeka arasındaki arayüzler değişiyor Sefer Bey. Yani sadece bilgisayar, mobil cihaz değil. E, bakın geçenlerde e, Apple'dan ayrılan bir e, ekip bir cihaz geliştirdi. Böyle yaka iğnesi gibi takıyorsunuz buranıza.
Evet.
E, direkt buradan e, mesela ChatGPT'de konuşabildiğinizi düşünün. Diyorsunuz ki işte e, bana e, işte ben haftaya Fransa'ya gideceğim. Benim otelime, uçağımı, işte sigortamı, işte araba, araba kiralamamı yap diyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. O arkada bütün arkadaki sistemlerle konuşuyor. Belki de onlarla bir pazarlık yapıyor. Farklı farklı sistemlere gidiyor, geliyor.
Evet.
Hepsini sizin adınıza yapıyor. Yani buna biz Autonomous A I Agent diyoruz.
Hı hı.
Yani aslında sizin bir dijital ikiziniz diye düşünün.
Evet.
Ee, yani Burak Arık, bunun bir dijital ikizi var ve benim adıma her şeyimi gerek işle ilgili konularda gerek özel konularda bana yardımcı oluyor. Ve sistemler birbiri arasında sürekli konuşuyor.
Hı hı.
Böyle bir dünyaya doğru gittiğimizi düşünüyoruz biz.
Şimdi Burak Bey, son iki buçuk dakikaya girdik. Maxitech olarak siz bu üretken yapay zeka tarafında neler yapıyorsunuz?
<laughs>
Onu anlatmanızı isteyeceğim. Bir geliştirdiğiniz yapay zeka katmanı var.
Tamam, çok hızlıca, çok hızlıca Evet, evet. O zaman çok hızlıca aktarayım.
Evet.
Ee, yani bahsetti, bahsettiğim gibi yani, yani biz inovasyon alanında çalışan bir firmayız. Birçok kurumla çalıştık. Kurumlar inovasyon yapmakta gerçekten çok zorlanıyorlar. Yapmaya çalışıyorlar ama bir şekilde e, zorlanıyorlar. E, bunu yapmanın en güzel yollarından bir tanesi startuplarla çalışmak. Ama startuplarla çalışırken en doğru startupla eşleşme ve onunla çalışma noktasında yine sıkıntı yaşıyorlar. E, çünkü onların büyük bir derdi var. Onlar hani startup'ın işte kurucusu şuradan mezun olmuş, önceden bunu yapmış ya da işte teknoloji şunu yapıyor, onunla bakmıyorlar. Onlar şuna bakıyor. Ben bu teknolojiyi, bu ürünü kendi e, işimde nasıl hayata geçirebilirim?
Evet.
Bundan paramı kazanırım, müşteri memnuniyetimi arttırırım. Ne yapabilirim? Yani iş fikri nedir? Ona çok odaklanıyorlar ve o şu an startupların bu şu an iyi, iyi ifade edildiği bir şey değil.
Hı hı.
Yani bazıları var gerçekten de iyi söyle, anlatıyor. Bazıları çok teknik anlatıyor. Bazıları tamamen marketing lingo anlatıyor. Kimisinde hiç yok. İşte biz buradan yola çıkarak bir yapay zeka e, ajanı geliştirdik.
Evet.
Şu anda bütün bu girişim ekosistemlerindeki e, startupların public bilgilerine şu anda erişip bunların içerisinde bunlar haber olabilir, yatırım olabilir, işte e, örnek veriyorum bir vaka analizi olabilir. Buradan bilgilerden, metinlerden biz use case'leri buluyoruz Sefer Bey. Yani Generative A I ile bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Use case'leri bulup bunları standartlaştırıp aynı zamanda normal bir insanla konuşuyormuş gibi aranabilir hale getiriyoruz. Böylece hani bizim platformu kullanan müşterilerimiz yani çok doğal bir şekilde bir konuyu arattığı zaman onu en iyi hangi startup yapıyor? Ya da bu use case'i başka kurumlar yapmış mı yapmamış mı? Böyle ilişkisel bir şekilde görebiliyorlar. Bu işte bu bilgi ağı aslında.
Dünyadaki bütün startupların e, analizini yapıyor özetle, değil mi? Süremizin sonuna geldik çünkü Burak Bey.
Doğru. Doğru, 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 doğrudur. Doğru, aynen analizini yapıyoruz ve onun üzerinde bir e, yine üretken yapay zeka ile bir e, anlık bir market e, izleme raporu oluşturuyoruz. O da çok enteresan.
Hı hı.
Yani bir tuşa basıp birkaç dakika içerisinde e, bir alanda, bir konuda araştırma yapab- yapabiliyoruz ve müşterimize bunu sunuyoruz e, diyeyim.
Evet. Evet. Evet.
Maalesef vaktimiz bitti. Daha çok çok daha çok şey var ama inşallah başka sefer daha detaylı konuşuruz.
Burak Bey, e, konular sarktı ve birikti. Önümüzdeki aylarda sizi tekrar ağırlamak isteriz.
Evet.
Yani özetle aslında e, fintechlere, girişimlere yatırımın çok arttığı bu dünyada hem fintechler için, girişimler için hem yatırımcılar için oldukça önemli bir e, tool'dan bahsediyorsunuz.
Seve seve. Seve seve. Kesinlikle.
Değerli katılımınız için ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Yüksel Bey. Sefer Bey. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İş Bankası'nın San Francisco'daki teknoloji iştiraki Maxtech C E O'su Burak Arık'tı. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.